İskender Büyük geliyormuş.
Perviz Alemdar.
Beni tasfiye edenleri yok etmeye geldim. Kan gölüne çeviririm ortalığı. Otur. Elimizi öpecek herkesin alnını öperiz. İyi dinle beni. O getirdiğin asidin içinde boğarım seni. Dağlar senin. Şehirler bizim. Türkiye benim. Bunlar unutuyorlar Maraş'ı, Malatya'yı, Sivas'ı, Konya'yı. Benimle kimse böyle konuşamaz. Kimse. Vural öldü. Başkan öldü. Artık bu ülkeyi biz yöneteceğiz.
İskender Büyük geliyor.
Bu çocuğun her şeyi değişmiş, bir bakışları değişmemiş. Bunlar bizi küçük görüyorlar. Büyük değil. Öyle mi Nazım?